Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer büyüklerimiz. 23 Nisan 1920'de Anadolu'nun kalbinde yeşeren, milli egemenliğin sonsuzluğa kadar yaşayacak olan eşsiz sembolü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ile birlikte ulus olarak az zamanda büyük işler başardık. Bugün başlangıç şartlarına ve içerisinde yer aldığımız mukaddes ülkelere baktığımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğü ve dehası göz kamaştırmaktadır. Onun batan bir imparatorluğun külleri arasından milletin eşsiz kabiliyetlerine güvenerek irfanla kurduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi sayesindedir ki bugün ülkemizin dört bir yanında meydanlar haklı bir gururla geleceğimizin eşsiz teminatı biz sevgili çocuklara armağan edilen bu kutsal günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir şan ve şerefle kutlamaktayız.
Bütün şehitlerimizi, gazilerimizi o acılı günlerin ardından, o sefaletin, o viraneliğin içinden ilelebet payidar kalacak mevcudiyetimizin teminatı kıldığımız Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranları, onun aziz meclisinin gök kubbemiz altında açılışına şahit olanları şükranla ve saygıyla anıyoruz.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve saygıdeğer misafirler. Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 104. yıl dönümünü ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan etmiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, bayram coşkusu şiiri, çocuklar adına günün konuşması, bayrak şiiri, 6A ve 6B sınıfı kaşık oyunu gösterisi, 7B sınıfı Atabarı halk oyunu gösterisi, mandolin korosu, 7A sınıfı dans gösterisi, 5A sınıfı kız öğrencileri dans gösterisi, 5A sınıfı erkek öğrencileri koro çalışması, solo piyano performansı, 23 Nisan oratoryosu, kapanış.
Sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve kahraman şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.